Merhaba Mersin halkı. Nil R T V olarak şehrimizin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugünkü Sesli Sorular programımızda sorumuz Mersin'in en büyük problemi sizce nedir olacak? Sizden duymak istediğimizse şehrimizi daha yaşanabilir kılmak için Büyükşehir Belediye Başkanı olsanız ilk icraatınızın ne olacağı? Mikrofonu sizin için açtık. Gelin hep birlikte Mersin'in geleceğini konuşalım ve hayalini kurduğunuz şehri inşa edelim. Mersin'de yaşamaktan memnun musunuz?
Evet, ben bizatihi Mersinli, Mezitli'ye bağlı Pelitkoya köyündenim. Burada doğdum, burada büyüdüm, işte burada çalışıyorum. Elbette ki Mersin'de yaşamaktan, bu güzel vatanda, bu güzel memlekette yaşamaktan Mersinli olarak tabii ki memnunuz.
Uzun zamandır Mersin'de yaşıyorum, Mersinliyim dediniz. O zaman şunu soralım. Eski Mersin'le şimdiki Mersin'in farkı sizce nedir?
Şimdi eski Mersin'le yeni Mersin'in şu an aklıma gelen e, farkı e, fiziki olarak e, elbette ki e, görüntü değişti. Görüntü değişti ama eski Mersin'le yeni Mersin arasındaki insanların ahlaki ve manevi yönünden bayağı bir eksiklik, bir çöküntü var.
Bunun sebebi sizce ne olabilir?
E, sebebi tabii ki e, en baştan kaynaklanıyor. E, en baştan e, aile yaşantısından, Ee, e, özellikle eğitim, aile yaşantısı ve toplumun sosyolojik yapısı, ayrıca e, memleketin idari durumu.
Eski Mersin'le şimdiki Mersin'in farkı sizce nedir?
Vallahi Suriyeliler gelmeden önce güzeldi. Biz de bir karar aldık. Tüm Türkiye olarak Suriye'ye gidelim dedik. Orada daha az Suriyeli vardır dedik. Yani o farkı yoksa Mersin güzel. Ekonomik anlamda da iyi, yaşam anlamında da iyi. Sahil, deniz var yani.
iki bin sekizden beri.
Peki Mersin'de yaşamaktan memnun musunuz?
Önceleri değildi, şimdiki iyi.
Efendim?
Önceleri memnun değildim, şimdilik memnunum.
Peki eski Mersin'le yeni Mersin'in farkı nedir? Sizin bu fikrinizi değiştiren şey nedir?
Mesela sivrisinek. Şu anda yok. Çok güzel.
Mersinli misiniz? Ne zamandır Mersin'de yaşıyorsunuz?
Sekiz yıldır.
Peki Mersin'de yaşamaktan memnun musunuz?
Hayır. Hayır.
Peki neden yaşıyorsunuz? Neden geldiniz buraya?
Öyle eşim istedi, geldik.
Nerede yaşıyordunuz daha önce?
İstanbul'da. İstanbul.
Peki Mersin'in en büyük sorunu sizce nedir?
En başta havasını sevmiyorum. Bir.
Sıcak.
Evet. Yani.
Kaç yıldır Mersin'de yaşıyorsunuz?
Yani e, otuz yıldır falan buranın ilçesindeydim ama Mersin merkezde otuz yıldır e, buradayım.
Peki Mersin'de yaşamaktan memnun musunuz?
Tabii ki de memnunum Mersin'imizden. <laughs>
Mersin'de yaşamaktan memnun musunuz?
Ben Mersin'e doksan birde geldim. Mersin bizim Çukurova bölgesi olduğu için biz alışkın olduğumuz için memnunuz Mersin'e. Hava şartlarına memnunuz. İnsanlar ama son zamanlarda karıştı. Bir dışarıdan gelen vatandaşlarımız oldu. Yani kötüleme için demiyorum. Düzenimizi bozdu.
Sığınmacılardan mı bahsediyorsunuz? Sığınmacı.
Sığınmacılar geldi, tamam, düzenimizi bozdu. Evet. Her şehrimizin bozdu. Yanlış bir yazın Mersin'in değil. Ne kötüsü de var, iyisi de var. Rahatsız olan da çok bu durumlardan. Yani bu belli bir kaynak yani. Bundan rahatsız olan var. Olmuyor dersek yalan söylerler.
Ama genel olarak memnunsunuz Mersin'de yaşamaktan.
Mersin'i seviyorum, memnunum.
Merhabalar.
Merhaba.
Kaç yıldır Mersin'de yaşıyorsunuz?
Doğduğumdan beri.
Mersinlisiniz yani.
Evet.
Peki eski Mersin'le yeni Mersin arasında bir fark var mı sizce?
Tabii ki eskiden bu kadar kalabalık yoktu. Otobüslerimiz üç yüz üçtü ama şu an çok kalabalık, trafik yoğun. Ee, bir de artık Mersin'deki eski havası kalmadı, güzelliği kalmadı. Her taraf yeşildi, şu an her taraf bina. Yani o yüzden eski Mersin daha güzeldi bence.
Ne zamandır Mersin'de yaşıyorsunuz?
Yaklaşık bin dokuz yüz seksen dörtten bu tarafa Mersin'de yaşıyorum.
Peki Mersin'de yaşamayı seviyor musunuz?
Mersin gerçekten doğası ve tabiatıyla çok güzel bir şehir. Yani ben tek geçerim Mersin'i. Ee, birçok yabancı ülkeleri de gezdim. Ee, yurt içinde de geziler yaptım. Burası gerçekten doğasıyla, tabiatıyla, her şeyle güzel bir şehir.
Peki seksenli yıllardan beri Mersin'deyim dediniz. Eski Mersin'le şimdiki Mersin'in arasında bir fark var mı sizce?
İşte eski Mersin daha sade, daha e, havadar, daha doğrusu çevresi kirlenmemiş, bu kadar betonlaşmamış bir şehir olarak karşımıza çıkmıştı. Şimdi ise gerçekten bir betonlaşmaya doğru bir gidiş var. O güzelim e, narenciye bahçeleri tek tek zaman içerisinde yok olmakta. Ben de bunu görmekten son derece üzgünüm.
Doğduğumdan beri memnunum.
Doğduğumuzdan beri burada yaşıyoruz.
Peki Mersin'de yaşamaktan memnun musunuz?
Memnunuz. Mersin güzel bir memleket. Burası çok güzel turizm, turistik yer yani Akdeniz'imiz o kadar süper bir yer. Ama e, ulaşımlarımız biraz zor. Biz mesela ben Erdemli'nin Üzümlü köyündenim. Ama bizim ulaşımımız Mersin e, Biraz uzak geliyor bize. Uzak geldiği için biz Büyükşehir Belediyesi'nden otobüs istiyoruz. Vermiyorlar. Erdemli'ye bağlısınız diyorlar, vermiyorlar.
altmış dokuzdan beri.
Mersinlisiniz.
Evet. Şahsen Karaman Ermenekliyim.
Ama altmış dokuzdan beri Mersin'desiniz.
Mersin'deyim.
Peki şöyle soralım. Eski Mersin'le şimdiki Mersin'in bir farkı var mı sizce?
Var, çok var. Eskiden narenciye üzerinde çok hızlıydı. Sebze meyve üzerinde çok ileri görüşteydi. Antalya'nın yeri buradaydı. Şimdi Antalya merkez oldu. Bura yiyici kesim oldu. Ne kadar sağda solda kışlıkçı varsa burada tembellik var, çalışma yok.
bir, iki, üç. Nil R T V.